Bugün sizinle Minecraft Part 2 videosunu çekeceğim. Ama bugün arkadaşım yok. O yüzden videoyu değişik yazacağım. Yani şaşırabilirsiniz de. Ama hadi biz başlayalım. Şu an arkadaşım yok arkadaşlar. Ben size ikinci partını çekeceğim demiştim. Şimdi o dünyada havuz yapacaktım. Ondan havuzu yapacağız. Akşam mı acaba? Doğuyorum. Doğdum. Tamam arkadaşlar, ben eve gidip uyuyayım. Sabah hemen havuza başlayacağız. Arkadaşlar biraz bulanık çıkıyorsa özür dilerim. Ben de videoyu izledim. Bayağı bulanık çıkıyordu. Ama iş işten geçti dedim. Boş ver. Ev tanıtmıştım zaten size bir önceki videoda. Psikolojik. Şöyle hemen oynayayım. Arkadaşlar bu arada ben değişik değişik videolar çekeceğim. Sadece LPSM Pamuk diye adım, sadece miniş videosu çekmeyeceğim. Slime videoları, ondan sonra böyle Minecraft videoları, değişik değişik oyun videoları da çekeceğim tabi. Ama minişleri de çekeceğim. Onları da ayrı tutmayacağım. Ben her videodan çekeceğim. Ama miniş olarak koydum adımı. Başka bir isim bulamadım. Yani bu uygun geldi bana. Şimdi ben bu havuzun bütünlüğüyle kazacağım ilk önce. Düzgün keseceğim arkadaşlar. Bak. Biraz kesildi gitti. Şöyle. Tamam. İçi soyuyorsun da. Ben gittim. Arkadaşlar arkadaşım yanında olmasa bile arkadaşımla Minecraft Part 2 diye çekiyorum. Şaşırırlar. Videonun devamı nerede falan, ikinci partide çekecekler dedi falan. O yüzden ama arkadaşımla çekmeyi de çok isterdim. Ama onların işi çıktı maalesef annesiyle. O yüzden çekemedim. Arkadaşlar daha yeni 2 abonem var. Lütfen abone olun. Gerçekten. Ama Başında tabi babamın adı yazıyor. Siz o kullanıcıyı boş verin. İçe girin. İçe girin. Dışta babamın kullanıcısı giriyor ama sen videolara girince zaten direkt çıkıyor. Normal. Siz anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Buradan bir de bir tane daha altına döneceğim. Arkadaşlar ileride hilesiz bir Minecraft'ta başlayabilirim. Yine buralarda başlarız. Ben başlarım diyorum ama. Tabi zamanım olursa bu sene takdirim var. Acaba bu sene çalışmaktan video çekebilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar yine ben her ihtimale karşı şimdi videolarımı çok çekeceğim. Çünkü okulda bu sene takdirim var tabi. 4. sınıfa geçiyorum. Ama bu durum için derslere çok çalışacağım. Ondan video çekemeyeceğim. Ama yine akşam yine kalan zamanlarımda çekebilirim. Ah, ne oldu ya? Boş ver. Sokaktan gelmiştir. Ben anlamadım ben Minecraft'ın nedenini. Minik bir havuz yapacağım ya. Çok da şeye kaçmayacağım da. Her yer gidiyor ya. Her şey oyunda yeni öğrenmiş değilim yani. Öğreneli bayağı oluyor ama yani. Ben şimdi bilgisayarda oynadığım için hep yani alışamıyorum buna ya. Sanki biraz şey oldu ya. Hayır. Bu denizin yanında neden havuz? Ama olsun, ben yapacağım. Hatta denize bir şey olmaz zaten. De bir yanlış bir blok gitmesin de.
Keşke Minecraft'ta geceleri zombi olmasa. Normalde var aslında bilgisayarlarda ama tabletlerde bir bulamıyorum arkadaşlar. Bunu da yazarsanız sevinirim. Sevinirim. Ya böyle olmayacak ki bu şimdi. Bu ne yani? Bir havuz mu olur? Ne bileyim, kriz bile. Bayağı kaçayım ya. Bu değil mi olur? Direkt kolaya kaçma. Çok da büyük yapınca ortası boş kalıyor havuzların arkadaşlar. Ondan da biraz büyük yapmıyorum. Bunları kırayım. Derin yapacağım ben. Burası derinden ama şunu. Evet. Evet arkadaşlar. Bunları da dolduruyoruz. Toprak kalmasın ya. Kötü olur. Kötü gözükür aslında ama. Keşke bunun ışıkları biraz daha güzel olsaydı. Ama texture pack mi takacağım? Arkadaşlar bu arada tam videoya başlayacaktık. Bu arada söylemiş olayım. Tam videoya başlayacaktık. Arkadaşımın annesi çağırdı. Eve gel diye. Bir yere gideceklermiş. O nedenle işte arkadaşlar. Bunun altında ne varmış ya? Neyse burayı.
Evet şöyle. Oo, şimdiden 9 dakika 32 saniye. Dakikalar o kadar hızlı geçiyor ki sayamıyorum. Neyse çok dakika alıyorum biliyorum. Çok özür dilerim. Çok dakikanızı alıyorsam. Ama ne yapayım? Bu havuz yapıp bitireceğim zaten videoyu. Neden? Çünkü zaten fazla oldu şimdi bile dakikam. Ondan dolayı. Ayrıca burada videoyu bitirmeyi pek iyi bilmiyorum. Videoyu kapatacağım anda tekrar açılırsa çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Videoyu kapatacağım ancak açılıyor. Mobizen diye bir uygulama var. Ondan çekebiliyorum. Çok uf maşallah 10 dakikaya dayanmış. Yani 10 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle ışıklar bitiyor. Arkadaşlar akşam olmuş. Ben şu suyu koyup bitireyim. Ama bitireyim. 2-3 de ağaç koyarım ya, yazık. Şezlong yapmaya gerek yok zaten. Şu oyunda suyu bulmakta zorlanıyorum. Kötü bir alışkanlık kaptım ben bu oyunda ya. Heh, buldum. Uf maşallah ya.
Görüyorsunuz gerçek arkadaşlar. Ben de şey yapacağım. Bakın ondan diyorum, bu bile büyük geldi bu havuz. Oluyor. Benim büyük. Sonra atlama yeri yaparım. Atlama yeri mecbur olacak. Ben yapacağım. Arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim. Baksanıza boyumuzu kaplıyor. Hemen şöyle bir atlama yeri de yapayım. Şurada. Gözükmesin. Ana örümcekler çıkmış, benim haberim yok arkadaşlar. Benim bir kat daha çıkmam lazım. Heh. Tamam, böyle yeter. İyi, arkadaşlar bu videom bu kadardı. Sizinle zaman geçirmek güzel. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve likelamayı unutmayın. Bir şey daha söyleyeyim. Şurada.